Arkadaşlar merhaba. Bu videomda yine çok etkili bir çalışma yapacağız. Beraberce sizi her zaman olduğu gibi bu çalışmada da adım adım yönlendireceğim. Hiç merak etmeyin. Sadece benim sözlerime kulak verin, odaklanın ve hayalinizde canlandırmaya çalışın. Ben bunu defalarca size her videomda da söylüyorum. Bu videoyu arka arkaya tekrar tekrar açıp izleyebilirsiniz. İlk defasında yapamıyorsanız bekleyin biraz. Belki o an zihniniz çok karışık. Belki o an e, yapmanız gereken işler var. Bekleyin sakin, böyle zihniniz daha sessiz olduğu zamanları seçin. Unutmayın, enerjinizin belli bir seviyede olması lazım. Üzgünken, moraliniz bozukken bu çalışmaları zaten yapmayın. Biraz kendinize zaman verin. Biraz dinlendirin kendinizi. Kendinizi iyi hissettiğinizde yapın. Hiçbir zaman dibe vurmuşken bu çalışmalardan bir etki beklemeyin. Daha çok zarar verirsiniz kendinize. İnancınız azalır bu çalışmalar olan. O yüzden e, lütfen bu söylediklerimi dikkate alın ve enerjinizi daima belli bir standartın üstünde tutmaya çalışın. E, şimdi bu çalışma e, yedi adımda yedi kat enerjimizi nasıl yükselteceğiz? E, enerjimiz o e, seviyeye geldiğinde hayallerimizin olmuş haline nasıl gireceğiz? Onunla ilgili bir çalışma olacak. Öncelikle tabii ki e, hepimizin hayatımızda yaşamış olduğumuz zihinsel yanılsamalardan gelen bir takım olumsuz olayları e, var. E, bu yadsınamaz bir gerçek ama onlar üzerinden ders ala ala ilerlediğimizde unutmayalım. Şimdi hepimizin bir hayali de olmak zorunda. Hedefsiz, hayalsiz yaşanmaz. E, gelişim olmaz. Dolayısıyla e, hepimizin belli yaşadıkları var. Onlardan ders çıkarttıklarımız var ve e, varmayı hedeflediğimiz hayallerimiz var. Şimdi sizden isteğim e, sessiz, sakin bir ortam seçmeniz. E, sırtınız dik olacak oturarak, e, uzanarak da yapabilirsiniz. Uykuya dalmamak şartıyla bunda sorun yok. Ama e, oturmanızı e, her zaman için tavsiye ederim. E, şimdi sırtınız dik olacak demiştik. Enerjinin çok rahat bir şekilde akmasını sağlamak için. E, ve önce bir zihnimizi sakinleştirelim. Şimdi vereceğim teknikle, e, nefes tekniğiyle sadece burnunuzu kullanmanızı isteyeceğim. Yani nefesi burundan alıp iki kat daha ağır burundan vermenizi istiyorum. Tabii bunu yaparken nefes aldığımızda karnımızın şiştiğinden de emin olalım. Elinizi dahi koyabilirsiniz. Karnınızı, diyaframınızı kullandığınızdan emin olun. Şimdi gözlerimiz kapansın. <clears throat> Ve artık harika bir çalışmayı başlatacağım. Hepinizin bu anlamda yolunuz açık olsun. Şimdi burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Söylediğim gibi ağır ağır dışarı yine burnumuzdan veriyoruz. Bunu beş kez yapalım lütfen. Dikkatiniz nefesinizde olsun bu arada. Nefes alıp verirken pür dikkat oraya verin dikkatinizi. Tabii ki aklınıza türlü türlü düşünceler gelecektir. Ama burada amaç odaklanmayı artırmak. Şimdi gözlerinizin önüne yedi katlı bir bina getirin. Böyle bembeyaz bir bina düşünün, yedi katlı. Ve içeriye adım atacağız binaya ilk kattan. Yukarıya yükselen yedi tane basamak var. Ben bir bir sayacağım. Siz o basamaklardan yukarıya bir bir çıkacaksınız. Şimdi binaya giriş yapıyoruz. Bembeyaz pırıl pırıl bir bina olarak hayal edin. Ve basamaklardan çıkmaya başlayacaksınız. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ilk kata geldiniz. Burada ilk aklınıza gelen olumsuz bir olay yaşadığınız veya bir kaygınız gelecekle ilgili hiç fark etmez. İlk aklınıza geleni orada bir hatırlayın ve o katta bırakıp yolunuza devam edeceğinizi niyetleyin. Yapın lütfen. Neyse sizi üzen, kayda değer, ilk aklınıza gelen onu şöyle bir hatırlayıp bu katta bırakıp ondan kurtulduğunuzu niyet edin. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar sayıma geçiyoruz. İkinci kata çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an ikinci kattayız. Şimdi aklınıza gelen ikinci bir olayı, kaygınızı, korkunuzu veya ilk katta tam anlamıyla bırakamadığınızı hissettiğiniz tekrar aynı konuyu orada tekrar gözlerinizin önüne getiriyorsunuz. Ve yine aynı niyette bulunun lütfen. O katta bırakıp yolunuza devam edeceğinizi.
Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü kata çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üçüncü katta da yine aynı şekilde hayatımızda engel olarak gördüğümüz, çözemediğimiz her ne varsa yine aklınıza getirin. Yine o katta bırakıp yolunuza devam edeceğinizi niyetleyin lütfen. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şu an dördüncü kata doğru çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dördüncü kattayız. Hadi hala varsa sorunlar, çözülmeyen problemler, onları orada bırakmayı niyetleyelim. Gelecekle ilgili korkular, endişeler, kararsızlıklar, her neyse o katta bırakalım. Ve şimdi beşinci kata doğru yol alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an beşinci kattayız. Hala daha varsa çözülmeyen, engel olarak aklınıza gelen veya aşağıdakilerden henüz içinize sinmeyen aynı olaylar da olabilir. Yine onlardan kurtulmayı niyetleyelim. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Altıncı kata doğru çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve altıncı kattayız. Aynı şekilde yine sorunlarımızı burada bırakmayı niyetleyelim.
Altıncı katta aklınıza gelen tüm sorunları tümünden arındığınızdan emin olun. Hepsini bu katta bırakacağınızdan emin olun. Tamamen arınmış bir şekilde yedinci kata çıkmanızı istiyorum. Tüm sorunlarımızdan, tüm engellerden arınalım. Hepsini bu katta bırakıp üzerimizden bu yükleri atıp yedinci kata doğru yol alacağız. Yedinci katın üzeri açık. Masmavi bir gökyüzü, pırıl pırıl bir güneş var. Hadi hayallerimize doğru adım atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an hayallerimizin gerçekleştiği noktadayız. Ve gökyüzü pırıl pırıl, pırıl pırıl bir güneş ve sanki gökyüzünden sapsarı ışık yağmurları üzerimize doğru yağmaya başlıyor. Şimdi hayalimizin olduğu noktadayız. Onu hissedin. Kim olmak istiyordunuz? Hayatınızın nasıl olmasını istiyordunuz? İşte o noktadasınız. Lütfen o olun. Hayaliniz olun. O anı iyice hissetmenizi istiyorum. Şu an hayalinizin gerçek olduğu andasınız. O noktadasınız. Ve onun tadını çıkarın. Sizi nasıl hissettiriyor? Nasıl bir coşku, nasıl bir e, mutluluk hissediyorsunuz? Tam anlamıyla hissetmeye çalışın. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alıyorsunuz. Karnınızı şişirerek tutuyorsunuz ve hayalinizin gerçekleşmiş olduğundan emin bir şekilde ağızdan hızlı bir şekilde nefesi dışarı verip gözlerimizi açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi enerjiniz artık hayalinizin o olmuş halini hissetmek üzere tam istediğimiz noktada. İşte bu noktada hayallerinizi gerçek kılabilirsiniz. İşte bu enerjiyle hayallerinize ulaşabilirsiniz. Birinci kattaki sorunlarla, ikinci kattaki sorunlarla veya altı kat olan sorunlarla, o yüklerle hayallerinize ulaşamazsınız. Bunu size anlatmaya çalıştım. Tamamen hafiflemeniz lazım. Enerjinizin olabildiğince yüksek olması lazım ki hayalleriniz gerçek olsun. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.